And based on that, what would be your
Ramazanda başarmak istediğiniz en önemli hedef nedir?
So I all throughout the year, um, but I up in the month of Ramadan, goes up.
Yıl boyunca Kur'an çalışıyorum. Ama Ramazan ayında çalışmalarım daha da artıyor. Ezberim artıyor.
Um, uh, I memorizing the Quran part time, slowly, but it goes on and Ramadan.
Henüz Kur'an'ın hepsini ezberlemedim. Üstünde çalışıyorum. Yarı zamanlı. Yavaş ama emin adımlarla.
Um, I catch i'tikaf, um, and again,
Her sene itikaf yapmaya çalışıyorum. İtikafta detaylı bir şekilde Kur'an çalışması yapıyorum.
for me personally,
Bana göre Kur'an'ı ezberleme işi kuru bir ezberden ibaret değildir.
memorizing the Quran is not the act of reciting and recite the ayah over and over again.
Ayetleri tekrar tekrar okudukça bu size Allah'ın kelamı üzerine tefekkür edebilme fırsatı verir.
It gives you about the word of Allah too, and over and over again, it brings up
Ve bir şeyi tekrar tekrar düşünmek, o şeyi daha iyi kavramaya da olanak sağlar ki bundan zevk alıyorum.
really, really. Um, so that's one thing really, uh,
Yani bu gerçekten Ramazan'da yapılması dört gözle beklenecek bir şey.
forward to in Ramadan. The other thing I really enjoy doing in Ramadan
Ramazan'da yapmayı gerçekten sevdiğim diğer bir şey ise teravih namazı.
Tarawih prayers.
Ama dürüstçe söyleyeyim, çoğu zaman teravih namazlarının hepsini kalmıyorum ya da daha ağırdan alan bir camiye gidiyorum.
I don't a lot of times I avoid the entire Tarawih prayer, or I go because some
Bazı camilerde maalesef amaç tüm Kur'an'ı bitirmek olduğu için çarçabuk okunuyor.
to finish it. What
Ama elhamdülillah benim bulunduğum bölgede bazı camiler ağırdan alıyorlar.
and there are some masajid, alhamdulillah, in our area that are they, they won't recite it, but what they recite, they really enjoy reciting.
Çok okumuyorlar ama okurken çok güzel, keyifli okuyorlar.
And this should not be about quantity, it should be about quality.
Bu ay nicelik değil, nitelikle ilgili olmalı.
There is no religious guideline There is no such thing.
Tüm Kur'an'ı bitirmelisin tarzında bir dini prensip yok.
That we you know, we we impose
Böyle bir dayatma yok. Biz bunu kendimize dayatıyoruz. Bazı insanlar da var ki sekiz rekat kılıp çılgınca camiden dışarı koşuveriyorlar.
And some people that you know, it's just over with.
Bundan kurtuldum, bırak da gideyim buradan der gibi.
But actually, prayer is supposed to be this reflective, spiritual experience where you're enjoying the word of Allah in every rak'ah.
Halbuki namaz, tefekkür ettiğin, her bir rekatta Allah'ın kelamından zevk aldığın manevi bir deneyim olmalıdır. O nedenle bu, benim her yıl kendi adıma düzeltmek istediğim bir şey.
Really something enjoy every year for myself, and Allah inshallah.
İnşallah diğer insanlar da yapar. Enerji seviyelerinizi dengelemekten bahsettiniz.
Levels, like
Örneğin daha ilk günden çok fazla şey yapmaya çalışıp son on günde enerji kalmasını sağlamaya çalışmak, yani enerjinizi tüm aya dengeli bir şekilde yayabilecek misiniz?
can you sort of so that you can maintain momentum throughout the month?
Hocalarımdan birisi olan Doktor Ekrem Nedvi'nin Ramazan ve onu nasıl geçirmek gerektiğiyle ilgili bazı ilginç görüşleri var ve ben de ona katılıyorum.
One of the one of my teachers, Doctor Akram Nadwi, has some pretty and I've, I tend to Ramadan is actually not supposed to be a time
Ramazan, diğer hiçbir şeyde üretken olmaman gereken bir ay olmamalı.
you're supposed to be as fruitful, as productive at your work, business and education and everything.
Bunlarda olduğun kadar işinde, eğitiminde, diğer bütün şeylerde de üretken olmalısın. Tatil zamanı değil yani.
Vacation.
Mesela bazı Müslüman ülkelerde insanlar sabah namazına kadar uyanık kalıyorlar.
Some countries, for example, people stay up until until P M just in time for iftar, and they start over again.
Sonra saat dörde kadar ya da neredeyse iftar olacakken uyanıyorlar. Ve ertesi gün tekrar.
Not creatures or something, because that's silly.
Gece insanları. Çünkü Ramazan böyle olmalıdır. Bu çok saçma.
That's not the
Bu ayın hedefi bu değil. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz.